Ne istiyorsunuz lan? Kokoreççi mi istiyorsunuz? Bu arada moruk kaçırdık ya. Dur kokoreççiye de biz... Kokoreççiye ne diyeceğiz amana koyayım? Sikiyim adama da 5 senedir telefon şokası yapıyoruz ya. Cemal sevindik. 5 ee, kişiye aylık abone hediye etmiş bu arada. Arkadaşlar emlakçıya zaman kalmadı ya amına koyayım saat 12.30 oldu. Hadi bu kokoreççi çalışıyor da. Dur şimdi hemen şuna bir senaryo yazalım. Polis şakası da yaptık buna ya. Ananı sikeyim beynim durdu. Oğlum harbi 48 saattir uyumuyum da ya? Gay taklidi. Olur lan. Dur. Ersun onu ayarlayacağım kanka. Biliyorum var o. Hmm. Tam yazma şimdi amını sikeyim. Dur. Gay taklidi. Bırak yalı gay. Anasının amı. Zabıta mı? Zabıta da olurlar. C zabıta nasıl olur? Kanki. Gey zabıta nasıl olur? Analiz kim bir efsane doğar. Şu Instagram'daki resmimizi de beğenin ha. Dur neyse onu şeyden sonra ayarlarız. Okey miyiz moruk Geyza Trakyalı Geyza anasının amı ve kardeşim. Onu nasıl yapayım? Hem Trakyalı hem G hem Zab... Uh. Dur şimdi bana zabıta sesi lazım. Ama zabıtanın sesini açarsam, yayının sesi de gider. Nereye yansın ya? Ya yani ne senin belamı isteyen bela ya? Alo. Tamam geleceğim şimdi be dur. Alo. Ali Bey. Buyurun. Buyurun. İyi günler. İyi akşamlar. Ee, ben Hatay Valiliğinden arıyorum size. Buyurun. Ee, zabıta Şube Müdürüyüm. Buyurun amirim. Ee, i̇smim Ferhat Küçük. Ali Bey, e, hakkınızda ihbar var. Ne ihbarı be ya? E, seyyar kokoreç tezgahınız varmış. Ne <laughs> kokoreç kim ben? Seyyarmış ama. Ama biz, biz alıyoruz onun oradan. Şu anda, si edin. şu anda sisteme baktığımda izin belgenizi göremiyorum. Seyyar dükkan değil ama onun da izni alıyoruz. Efendim? Seyyar tamam dükkan değil ama onun izni aldık biz. Maalesef sisteme bak. Bizim hatta şeyden bak oradan size baktın abi bak. Şeyde zabıta da. E bak Onu Ona sorun o uzattım onu Ona şey yaptım. Maalesef şu anda önemli olan şey sistem. Maalesef Ali Bey şey. Bir numaralı kankim Belgeniz yanınızda mı? Ne? Bir ben numaralı kankim Havan mi? oldu Ne belgesi bu ya? İmzalattığınız belgeler imzalattık bıraktık oraya Nereye bıraktınız? Bizde de var bir tane de Tamam. Yarın getirir misiniz? Şu anda e, hakkınızda tutuklama var çünkü. Ne tutuklaması mı Ben bir şey yapmıyorum ki. Anlıyorum. Fak... Ardını Ar da, yatır Ar da yatırdım. Onun ardı var. Onu da yatırdım ben. Anladım. harcını da yatırdınız. Fakat şu an sistemde gözükmüyor. Tamam. Getireyim ben yarın da onu. Yani tutuklama falan yani. Ardını yatırdıktan şu anda, maalesef, şu anda sistem üzerinde maalesef şu anda sistem üzerinde maalesef 22.000 TL'lik bir Ceza tutarı var. Para? 22 para? 22.000 TL. Hız ceza olmayı, biz yaptırdık ya. Anlıyorum fakat şu anda sistemde gözüken bu bu parayı her türlü ödeyeceksiniz. Ne? Bu parayı her türlü ödeyeceksiniz. Ben Sebahattin mı? Kapat orası. Sebahattin Bey'i işten çıkardık biz. Ananı sikeyim kapatmış ya. Dur Atletico satıyor musunuz falan? Hayır. Buyurun. Ali Bey, biz Mehmet Bey işten çıkarttık. Eş ben de onu diyecektim. Onun numarası yok ki bende. Nasıl arayayım onu? Yok, zaten de Anlıyorum fakat Cemattin Bey, ee, sahte evrak ee, vermekten maalesef işten atıldı. Anlıyorum. Hepsi sahteymiş. Adamın kıyafetleri var. üstüne. Sabıta yazıyor arkasında. Maalesef. E, şu anda 22.000 TL'lik bir... Şeye gittik biz her şeye. altında şey var mı tane. Sabıta alan odası var. Oraya girdim ben. Anlıyorum. Şu anda 22.000 TL'lik bir cezanız var. Benim öyle bir cezam yok. Bunu en yakın ne kadar süre içerisinde ödeyebilirsiniz? Onu bir ilk önce... Bakın e, Ali Bey hakkınızda zaten at eti sattığınıza dair tamam mı? Suçlamalar e, var. Be, ne şey İlk önce şu üstlü bonozu bir düzeltin. Karşınızda e, zabıtanın en yetkili adayı mı var? E, ne, ne, neyi düzelteyim ben? Pardon adam demişim. Yani siz bizi düzeltiyorsunuz burada 22. Ne 22'si? Senin Orta'da beyinde zabıtanla çalışan adamdan aldım ben. Adı Sebahattin Yurtlar'a. Tamam ben de size diyorum ki Sebahattin Bey uygun bir fiyatla bu belgeleri sahte veriyormuş. Hani o? benim şeyim değil. parayı. Bir de sizin son telefon görüşmelerinizde bir domuz eti ihbarı var. Atetinin yanında. Hatay'dayım. Tabii ki de şu an işin gücüm yok sizin. Yanınıza mı geleceğim yani? İşim şey gücün yoksa beni bu saatte arıyorsun ama 22. Anladım. Ben bir dakika ihbarlara da dahil ediyorum. Toplam cezanız 46.000 evet. 46. Evet. TL şu anda. Anlamadım? şey size demedim. Sebahattin Bey'e dedim onu da. Ya bakın şimdi. isminiz neydi acaba? Hitap etmek için soruyorum size. Ferhat... Sadece özet geçiyorum size. Evet. Bak beni arıyor, arıyorlar. Adaş. Adaş derken? Hüseyin! Adaş derken? Biz ne zaman aradılar? Oğlum, Neydi o be? Kızanlar aradı ya be doğrusu. Şey diyorlardı hani ucuz mu ucuz kavga etti mi? Adamcıklarla. Evet, o amcıklar işte. Evet, Beyefendi karşınızda zabıta müciri var diyorum. Hala küfürlü konuşuyorsunuz. Bak hiç, hiç size söylemiyorum ama ben bu şeyin yanında çalışan ne söylüyorum ben? Bak beni aradılar adam Dediler işte bizde domuz eti var 10 milyona falan Evet Ben dedim hayatta satmam öyle bir şey Ma Maalesef konuşmalarınızda 10 tl'lik Hayır hatta dedim siz hiç kayıt etmem her Anlıyorum fakat konuşmalarınız burada sistem üzerinde kayıt kayıtlan Semaettin Bey işten ayrıldı diyorum. Ali Bey siz bizle dalga mı geçiyorsunuz? Ben öyle bir şey satmıyorum gelin elim kokoreçlerime bu. Şimdi üslubunuzdan dolayı e, ek cezaları da ben ilave ettim. Toplamda 46.000 TL'lik bir ödemeniz var. dükkanınız yok. Şimdi ne zaten bir dükkanınız yok. Kaçak bir seyyar tezgahınız var. Kaçak değil mi? Değil mi değil mi? Ben be. Ya zaten gelmeyi düşünüyoruz biz de. El savuyor, el savuyor Bakın şu hitap şeklinizi bir değiştirin. arkadaşım ne ya? Ne, ne Zabıta müdürü Ferhat Bey diyeceksiniz. Ferhat Bey. Buyurun. Şimdi sizi kale alabilirim. Anlatıyorum size gene. Ben de domuzdur, eşektir, inektir. Salak. Bir dakika bir dakika burada eşek ve ne dediniz? Eşek ve Hayır ben inek. Bir şey Tamam bunları da hemen arkadaşlar bunları da hemen yürürlüğe koyun. Hayır hayır hayır. Ama dinlemiyorsun ki sen lafın sonunu be. Bakın. Bakın öyle bir şey yazmayın oraya. Yok bu konuyla alakalı biz yarın zaten yanınıza ziyarete geleceğiz. E yol gelmeyin ben yarın kapalı zaten benim dükkanım be. Hafta sonları kapatıyorum ben. Hafta sonu dükkan kapatıyorsunuz. E evet. Neden? Ha bir Anladım. Biz bu mevzuyu kapatmak için gelecektik ama yerinizde olmadığınızı beyan ediyorsunuz. Hayır, nasıl kapat? Benim dükkanımı kapatacaksın. Yok hayır. Ee... Kapattırmam ben dükkanımı ben Hayır Bak. beyefendi. Ali Bey. Ali Bey. dükkanımı Ali Bey. Dükkanımı neden kapatıyorsunuz siz benimle? Be? Hayır yanlış anladınız. Ben, Biz mevzuyu kapatma amaçlı gelecektik. yerinizde olmadığınızı söylediğiniz için bunu iptal ediyoruz. Ve şey yanıma geldiğiniz bu hani konuyu kapatmak için. Evet evet. Tamam yarın tamam mı? Gelebilirsiniz. E, yarın. Ferhat da değil mi ismi? Ferhat. yerinizde olmadığınızı tamam. belirttiniz. Yok yok yarın ben siz gelecekseniz tam yaparım mı? Anladım. Yani bu Bir konuyu... Doğan, onu iptal bu konuyu peki nasıl kapatabiliriz sizce? Anlıyorum yani Topçak, bir... Sattığım ürünler şeyin hepsi şey zaten belli burada. Anlıyorum bir akşam yemeği bir akşam yemeği olabilir mi mesela? Halim abi var bak koptalcım benim. Hayır bir akşam yemeği olabilir mi mesela? Tabii gelin be siz ekip gelin oradan şey daha koptalane etsin koptalansın öleyim ko <laughs> size. Tabii tabii abim buyurun. Yok o şekilde değil baş başa. Yani siz ve ben. E ikimiz yemek yiyeceğiz. Evet o şekilde. Yani tabii siz de uygun görürseniz. Yani pek anlamadım şimdi demek istediğinizi şimdi neden biz burada resmi bir tane iş yapacaksınız? Yani neden böyle şey yapıyoruz anlamadım. Yok hayır yani yanımızda başkaları olursa pürüz çıkabilir o yüzden. Tamam bir baş başa bir mum ışığında bir mum ışığında bir yemek yiyelim. Ya ne mum ışığı bu ya ben sen bana şimdi diyorsun ben senin dükkanını kapatacağım ceza keseceğim şimdi diyorsun mum ışığında yemek yiyelim. Hayır hayır anlamıyorum ben sizden. Tamam o zaman 22.000 TL'lik cezanıza hemen yürürlüğe. yürü. Hayır, hayır hayır sakın sakın öyle, öyle bir şey yok. Pardon özür diliyorum 46.000 TL olarak en son. Aa! Anlıyorum. Ee, şimdi siz yemeği kabul ediyor musunuz? Sizle bir uzlaşmaya gidelim mi? Ben şimdi anlamıyorum. Sen şimdi... Yani ceza keseceğim diyorsun ama yemek yersem diyorsun. Ee, Olmaz ceza. Yani gelmez. baş başa iki delikanlı, iki delikanlı baş başa yemek yiyeceğiz. Beyefendi nasıl konuşuyorsunuz? E sen nasıl konuşuyorsun ceza keseceğim diyorsun ama yemek yersek belki diyorsun. Yani bu işin açıkçası yani düşünmek... Fark ettiyseniz yok. sizi zaten özel numaradan aradım. Evet tabii. E, yani, ke kendi numaramdan aradım rüşvet falan yok. Biz iyi niyetimizden zaten başımıza ne geliyorsa her yerim şiş elim ayağım titriyor şu anda da. Başımıza ne geliyorsa iyi niyetimizden geliyor. Yani, bak, bak yani iki, iki tane delikanlı yemek yiyeceğiz şurada. Burnumuzdan evet. getirdiniz. Ne? İki ne? tane delikanlı yemek yiyeceğiz. Burnumuzdan getirdiniz. Ya işte biz ben benimle yemek yemek istiyorsunuz. Yani. Ne diyorsun? Ne Bey yani biraz hiç anlamıyorum ben Anlıyorum, şimdi e, maalesef... ...keseceğim diyorsunuz, ondan sonra yemek yiyelim diyorsunuz. Anladım. E, ben sizi üç gün içerisinde tekrar arayacağım. Bu konuyu dile getirelim. Olur mu? Ben çünkü sizin tavırlarınızdan şüphelendim şu anda. Ne açıdan şüphelendim? şüphelendin? değil, şüphelendiniz. E, biz size burada iyilik yapmaya çalışıyoruz. Siz bize başka bir böyle değişik bir hal, tavır... Anladım. Olmazsa olmazsa dışarıda yemek yiyemiyorsanız ee, evde falan da yemek yapabiliriz bu arada. E, neyse bunları ben size 3 gün içerisinde dile getireceğim. Evde ne yapacağız evde şimdi? Yani zabıta evinde. Ha zabıta mı? Şeyine geleceğim ben. Evet. Tamam ben yarın geleyim zaten oraya. Yok. 3 gün içerisinde var. biz sizi tekrar arayacağız. Yalnız... <laughs> Yok. Ben sistemden buradan erteliyorum cezanızı. 3 gün içerisinde sizi tekrar arayacağız. Bunun akabinde e, karşılıklı istişare... Ben, ya, ben, bir, ben tam yarın geleceğim oraya. Yarın beyefendi ben yokum zaten. Ben hafta sonu çalışmıyorum. Hafta sonu zabıta müdürlüğünde işim ne? Doğru be 3 doğru. gün içerisinde sizi tekrar öz, kendi numaramdan, özel numaradan rahatsız edeceğim. Tamam ben pazartesi geleyim o zaman. Beyefendi anlıyor musunuz beni? Biz sizi 3 gün içerisinde tekrar rahatsız edeceğiz. Anlaşıldı. Siz cezayı ödemek istiyorsunuz. Adam, adam. Benim cezam yok diyorsun ya şimdi. Beyefendi, ben halletmeye çalışıyorum. Tamam o zaman ne bekliyorsunuz? Sizle karşılıklı istişare etmeyi bekliyorum. Tamam 3 gün içerisinde tekrar rahatsız edeceğiz sizi. Tamam. Oldu mu? Tamam ne diyeyim yani öyle cüzdanız. Tamam şekerim e, öpüyorum seni. Şekerim derken. Pardon e, arkadaşla Siz konuşuyor. Siz şimdi devlet dairesinden arıyoruz diyorsunuz bana şekerim diyorsunuz. Yok yok diyorum. pardon e, kız arkadaşım çıkıyordu da o yüzden. Evet. Pardon. Size de değildi. siz bize ama. siz bize ne Değil. gibi bir damga vurmaya çalışıyorsunuz bu arada? Ne bileyim şimdi böyle yemin yemek memek dediniz aklıma geldi ama bilemeyim dedim. Çekerim diyorsunuz. Ne bileyim ben de öyle deyince biraz şey olur. Yani kusura bakmayın ama. Yani biz burada 3 onluk delikanlıyız ona göre. Bu diyorsunuz o delikanlıkla beraber çalışıyorsunuz galiba. Demin de yanlış mı anladım ben acaba? telaqanız yüzünüz sanki gibi geldi ama Hayır yani ben yanlış anladım mı herhalde? Anlaşıldı beyefendi biz bu konuyu burada kapatalım. Eee bir size 3 gün içerisinde tekrar arayacağız. Tamam öyle diyelim. İyi günler. Sağ olunlar. Hadi bye. <gülüyor> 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 Beğenenler bire çök. Anasını sikeyim koca sayfa yazmışız ya. Adam adam.